on dört yıllık arkadaşız. Bizimkilerin tanışmamış olması zaten tuhaf değil mi sence?
Pardon? on dört yıllık arkadaş derken kalktık anasının örekesi Taraklı'ya geldik senin için. Yani tesadüf değil bu. Hayır şimdi bir saniye. Hani bir takım saçmalıklar etmiş olabilirim, aptallıklar etmiş olabilirim, kabul ediyorum. Özür diledim senden. Bu da yetmezmiş gibi bunu özrümü evlilik teklifiyle taçlandırdım. Gelme üstüme! Peki sen ne yaptın? Senin yaptığına ne demeli? Hastanede öptün sen beni be. El kol yapma bana. El kol yapma. Kendine gel. Adamın asabını bozma. Öptü lan işte öptü. Sevmiyorsan oyalama kardeşim. Oyalama. on dört yıl sonra karşıma geçmiş karşılaşma diyemezsin. Diyemezsin. Ayırırım ha. Seviyorsan seviyorum de. Zamanımı harcama, ömrünü sıkarım ha. Ömrünü sıkarım ha. Kendine gel. Şekil yapma. Gop çocuğuyuz biz. Defol yürü. Lolo. Lolo. Yürü git. Yürü.
Ne kadar uzağa düşersek düşelim. Ne kadar kaçarsak kaçalım. Sonunda bu ipin iki ucu birleşir. Kavuşurmuş o iki kişi.